Arkadaşlar bakın. Biraz önceki o yeşil taşların çıktığı kayacı görüyoruz. Bu bir kimberlit yapısı arkadaşlar. Burası büyük bir ihtimalle bir baca ağzı. Evet bakın burada da var bir tane. Burası bir baca ağzı. Şöyle küçük bir tane buldum. Bakın. Yani bu civarların yakınlarında çok güzel taşlar olabilir. Burası bir kimberlit bölgesi, kimberlit yapısı. Bunu net olarak söyleyebilirim. Rahatlıkla söyleyebilirim yani bunu. Arkadaşlar İrfan kardeşim çok sağ olsun beni aradı. Davet etti beni. Ordu civarındayız şu anda. Çok güzel bir bölgeye geldik. Bizler araştırmacılar olarak ülkemizin çeşitli yerlerinde dolaşıyoruz. Ve burada çok değişik bir yapı fark etti. Bunu fark eden İrfan kardeşim bizi davet etti. Yani bu yeri bulan kendisidir. Ne diyorsun abi sen bu konuda?
Vallahi ben bu işe sonradan başladım. Bu işi hobi olarak görüyoruz. Böyle doğa yürüyüşlerinde enteresan kayaç yapılarını ister istemez inceliyoruz. Geçen de gelmiştik. Böyle bu yapıyla karşılaştık.
Evet. Bu yapı arkadaşlar bakın. İrfan kardeşimizin bulduğu bu yapı inanırsınız veyahut da inanmazsınız, bir kimberlit yapısı. Bakın bu bir taşıyıcı katman. Bu bir kimberlit yapısı. Ve İrfan kardeşimiz bu kimberlit yapısının arasında bu yol çalışması olmuş olan yerde şöyle yeşil yuvarlak taşlar buldu. Bu bölgede hem ametist var, hem kalsedon var, hem de akik var değerli arkadaşlar. Bakın. Yanında su var mı abi?
Var.
Şunların üzerine bir su döksek bunları şimdi şeffaf olduklarını, berrak olduklarını da gösterelim izleyicilerimize. Bakın bu yeşil yuvarlak taşlar çok enteresan. Şimdi bunlar hakkında herhangi bir şey söylemeyeceğim. Bunları araştıracağız, inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle bir ışıkta dök abim şöyle bir suyu.
Şeffaf bunlar değil mi?
Evet abi.
Sayın Sedat kardeşim.
Evet bunlar şeffaf. İşte bunlar ya ilginç.
Ya ilginç yani dışı
Bakın arkadaşlar bu gördüğünüz taşları ilk defa bulan Bunların burada olduğunu
Tespit edin.
İrfan kardeşimiz sayesinde tespit ettik. Biz sadece bir öncüyüz bu işte. Bakın ülkemizde neler var işte görüyorsunuz. Şimdi bir tane de burada bunu canlı bulalım, gösterelim abi. Bakın hemen şurada bir tane.
Evet.
Bakın çıkarıyorum ben abi. Evet.
Harikasın.
Evet. Hemen bakın toprağın içinde bir tane.
Harikasınız Sedat Bey. Vallahi harikasınız.
Vallahi abi harika olan sensin.
Burada bak, burada da var ama ufak.
Burada çünkü bunu ilk bulan sensin abi. Senin dikkatin sayesinde. Bak görüyorsunuz arkadaşlar.
Burada da var.
Burada gerçekten çok enteresan taş bunlar. Belki de ülkemizde çok aşırı değerli olmasa bile ülkemizin kaynaklarına yeni bir taş girecek değerli arkadaşlar. Ve bu taşı bizlere ilk tanıştıran İrfan kardeşimiz. Taşı İrfan taşı diyeceğiz buna.
Oo, harikasınız.
Evet.
<laughs>
Öyle abi. Öyle. Neyse o. Bakın arkadaşlar. Bakın burada işte. Hemen yolun üstünde bakın. Bunlar şeffaf. Evet. Bakın kocaman buldum. Bir tane de burada var. İşte bakın. İrfan kardeşimiz.
Bayağı büyük bir tane buldum.
Evet.
Evet.
Burada. Görüyorsunuz bakın.
Damar var burada. Şu büyük bayağı. Şu kesimlik olabilir.
Heh.
Hemen yıkayalım onu.
Bunlar kalsedon cinsi de olabilir. Jadeit de olabilir arkadaşlar.
Yıkayalım onu. Büyüğünü.
Bakın.
Oo. Evet.
Şöyle aşağı doğru eğilelim. Belki bu yeşillik dışında da olabilir. Bunu kesinlikle incelememiz lazım. Kesip bir bakmamız lazım taşa değerli arkadaşlar. Bakın. Işık geçirdiğini de görün. İşte burada İrfan kardeşimin dikkatli bir bakışıyla bu gördüğünüz yerde bakın bir orman yolu açılmış sadece. Bu yolda böyle değişik taşların olduğunu görmüş ve bize haber verdi. Şuna döksen abi su. Bakın arkadaşlar. Yemyeşil. O şeffaf. Şimdi onu oradan çıkaracak İrfan. Çekişler değil mi İrfan?
Evet.
Hadi bakalım abi, onu bir çıkar bakalım.
Bir tane de şurada var bak. Daha şeffaf, görüyor musun? Bak iki tane var.
İki tane var.
Evet, şu da yeşil.
Bir çıkaralım bakalım neyin nesiymiş.
Evet. Bunu kesim yapacağız arkadaşlar.
Bir tane de burada var.
Bunun içindeki şeffaflığa bir bakacağız.
Yeşil o. Bak. İçi.
Evet.
Aa, yeşilmiş bak, içi de yeşil.
Yeşil.
Şunu da alabilirsin. Onu da yıkayalım.
Evet.
İçi, evet yeşil, onun içi de yeşil.
Yemyeşil. Bunları kesince bunların ne olduğu ortaya çıkacak.